Merhaba öğrenciler, nasılsınız? İyi misiniz? Bugünkü dersimiz ikinci sınıfta kesirler konusu. Evet, kaynak olarak kullanacağımız kitabımız ise ikinci sınıf Matematik Yolculuğu Üçgen Yayınları'nın 187. sayfasından itibaren devam edeceğiz. Yanımda da bir öğrencim var. Evet, ikinci sınıfa yönelik bir çalışmamız bu. İkinci sınıfta evet, şimdi bütün, yarım ve çeyrekle ilgili bahsedeceğiz. Daha önce bunlardan bahsetmiştik ama yine de bahsedelim. Evet, burada Esila ne görüyorsun? Ne görüyorsun burada?
Bir yarım, bir tane karpuz yarım görüyorum ben.
Evet, Bir tane karpuzu ne yapmışlar?
Yarım. Yarım.
Yarım yapmışlar. Bu tarafta bir yarım var. Bu tarafta da bir yarım var. İki tane yarım ne oluyor? Bir tane bütün karpuz yapıyor.
Bütün karpuz.
İki tane yarım bir bütün karpuz yapıyor. Şimdi biz gidiyoruz, ekmek alıyoruz değil mi Esila? Ekmek alıyoruz.
İki tane.
Aldığımız bir bütün ekmeği ikiye kestiğimizde ne oluyor?
İki tane ekmeği kesince 4 oluyor.
Şimdi bir tane ekmeği kestiğimizde ne oluyor?
2.
İki tane yarım oluyor değil mi?
Yok.
Eğer bu iki tane ekmekse iki tane ekmeği kesersek ne oluyor? İki tane yarım oluyor. Burada iki tane iki tane yarım toplayınca ne yapıyor? Kaç yarım var burada?
4. 4.
4 tane yarımımız var. 4 tane yarım kaç tane ekmek yapıyor?
2.
2 tane bütün ekmek yapıyor. Bak burada ne var? Simit var değil mi? Kaç tane bütün simit var?
Var.
Kaç tane bütün simit var?
3.
3 tane bütün simit var. Peki 3 tane bütün simitimiz var. Bakalım 3 tane bütün simitimiz. Ama bu 3 tane bütün simitin bakın <coughs> ne yapıyoruz? Kaç tane yarım var?
Yarım 6 tane var.
Evet, 6 tane var değil mi? 6 tane yarımımız var. Bak her bir bütünden kaç yarım çıkıyor? 2.
2.
Değil mi? Her bir bütünden 2 tane yarım çıkıyor.
Birden.
O halde burada 2, burada da 2, burada da 2 tane yarım var. 2 tane yarım bir bütün, 2 tane yarım bir bütün, 2 tane yarım bir bütün. 2, 4, 6 tane yarımımız var. Ve burada bir bütün, iki bütün, üç bütünümüz var değil mi? Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım, bakalım. Burada kaç tane yarım portakal var? Sayalım mı beraber?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 tane yarımımız varmış. Peki 8 tane yarımdan kaç tane bütün olur?
Kaç tane bütün olur? Bir tanesi 4. Oradaki 4 tane. Şuradaki 4 tane değil mi? 8.
Evet. 8 tane yarımdan, 8 tane yarımdan.
8 tane. Tane yarımdan
Şimdi 2 tane yarım ne yapıyor? 2 yarım, 2 yarım, 1 Bütün yapıyor değil mi?
1 Yapıyor.
2 tane yarım bir bütün yapıyor.
Bir bütün yapıyor.
Yani şöyle düşünelim. Hemen şunu şu şekilde baktığımızda o halde şu iki tane yarım ne yaptı? Bir bütün yaptı.
Yaptı.
Burada bir bütün var. İki tane yarım bir bütün yaptı. Kaç tane bütün oldu? 2.
2
2 yarım da bir bütün yaptı. Hemen biz bunu gözümüzle yapmamız lazım. Ne yaptı? 3 tane bütün oldu. Şimdi kaç tane oldu? Söyle bakayım.
2 1 2 3 4 4
1, 2, 3. Kaç tane bütün var? 4 tane bütünümüz var. Ya da 8'i 2'ye bölersek, 8'i 2'ye böldüğümüzde ne olur?
2 2'ye böler 4
4 yapar. 4, 4 kaç yapar?
8.
8 yapar değil mi? Evet, geldik buraya yumurtalarımıza. Şimdi burada kaç tane yarım yumurta var? Sayalım mı?
Evet.
1.
1 2 3 4 5 6
Evet, 5 tane burada. 5 tane buradaysa 5 tane de burada var.
10.
10 tane yarım yumurtamız var. 10 tane yarım yumurtadan kaç tane bütün yumurta olur?
Kaç tane bütün yumurta olur?
Evet, kaç tane bütün yumurta olur? Hemen ne yapıyoruz? Bakalım. Şöyle. 2 tane yarımı birleştirdik.
2
Ne oldu? 1.
1 bütün
Bir bütün oldu. Bunları da birleştirdik. Ne oldu? Kaç bütün oldu?
1 bütün, ay 2 bütün o.
2 bütünü oldu. Evet. Şimdi 3 bütün.
3 bütün, 4 bütün, 5 bütün,
Şimdi 4 bütün. 5 bütün. 5 tane bütün oluyormuş. Ya da onu yarıya bölersek, yani yarısı nedir?
5
2'ye bölersek kaç olur?
8, 5
5 olur. Buraya bakalım. Evet, armutlarımız var.
var.
Ben severim armudu. Sen seviyorsun değil mi?
Ben de severim.
Evet, armutta ne var?
Armutta kaç tane yarım var?
Armutta ne var? Yiyince ne oluyor? Ne almış oluyoruz biz?
Vitamin.
Vitamin almış oluyoruz değil mi? Evet. Şimdi vitamin alalım bakalım. Öncelikli olarak burada kaç tane yarım armut var? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 12.
Burası 6 ise burası da nedir? 12. Aferin. Evet, 12 tane yarım armudumuz var. 12 tane yarım armut. 12 tane yarım armudu daha kolay hemen bütün armutu bulmak için ne yaparız? En kolay işlem hangisiydi? 12'yi
2'ye böleceğiz.
2'ye böleriz. Bölersek ne olur? Ne çıkar?
Ne çıkar?
Ne çıkar?
6.
Aa, çok güzel. Evet, 6 çıkarmış. Demek ki 12'yi 2'ye bölersek 6 çıkar. Çünkü niye 2'ye bölüyoruz? Çünkü 2 tane yarım var değil mi?
Var.
2 tane yarım olduğu için 2'ye bölmüş oluyoruz.
1,
Çünkü burada Bütüne tamamlamak için mutlaka ki bu işlemi yapmamız gerekiyor. Bakalım buraya. Bir bütünde 4 çeyrek var. Çeyreği biliyoruz değil mi? Kaç tane çeyrek varmış bir bütünde? 4 tane çeyrek varmış.
4 tane
4 tane çeyrek ne yapıyor? Bir bütün yapıyor.
bütün
Bir bütün yapıyor. Şimdi buraya bakalım. Buraya bakalım. Buraya bakalım. Burada kaç tane çeyrek var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çeyrek varmış.
8,
8 tane çeyrek var. 8 tane çeyrek kaç tane bütün ekmek? Şimdi bir bütünde kaç tane çeyrek vardı?
2, 4.
4 tane vardı. O halde hemen şöyle bir ne yapalım?
Ben buldum.
Kaç tane buldun? Evet.
2, ay 2 tane.
Evet, 2 tane doğru. Bak hızlı buldun sen. Bak 1. Burası bir bütün yaptı. 4 tane çeyrek. Bir bütün. 4 tane çeyrek. Bir bütün.
Çeyrek bir bütün.
O halde 2 tane bütünümüz var. Evet. Şimdi hemen bunları böyle yapacağız. Burada kaç tane çeyrek simit var? Bakalım. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 8, 4, 8,
Hemen öbürküleri saymamıza gerek yok. 4, 4, 4 daha 8, 4 daha.
4 daha 10, 2,
Aferin. Evet, yani ritmik sayıyoruz. Say bakayım dörtleri.
2, 4, 8, 12.
4. Aa işte böyle sayıyoruz işte.
Ben 100'e kadar saydım.
Tamam, tamam, çok güzel. 12 tane burada ne varmış? Çeyrek simit varmış.
Kısmet varmış.
12 tane çeyrek simitte hemen ne yapıyoruz? 4 tanesini, 4 tanesini bir bütün yapıyoruz. O halde kaç tane bütün olur? Hemen ben çizmeden sen bulabilirsin.
4, 3,
Kaç? Kaç? 3 tane. Evet, 3 tane bütün bulduk değil mi? 3 tane bütün simitimiz varmış. Evet. Buraya bakalım. Burada evet. Burada ne var? Burada ne var? Çeyrek elma. Kaç tane çeyrek elma var? Hemen sayalım. 1, 1, 2, 3.
15, ay 1, 3, neyse ya, 1, 2, 4, 4,
Acele etmeyeceğiz. 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane var değil mi? 4 tane var. O halde 4 tane burada varsa hemen ne yaparız?
1,
Kaç tane sıra var?
5,
1, bak 1, 2, 3, 4.
1, 1, 3, 4,
4 tane sıra var burada bak. 4 tane sıra var.
4,
Ne yaparız? En kısa şekilde hangi işlemi yaparız? 4 kere 4, 4, 4 kere 4, 4,
4, 8, 4, 4 kere 4, 10, 16, 16, 16, 16,
4 kere 4 kaç? 4 kere 4, 16 değil mi? Evet, 16 yapar. Ya da dörtleri ritmik olarak sayarız. Say bakalım. 4, 8,
4, 8, 12, 16,
evet, 16 tane çeyrek elma. Hemen buradan bulduk.
16,
Değil mi? Buradan bulduk. 16'yı ne yaparız? Kaça bölmemiz lazım?
kaç, 4'e ben lazım.
Kaça 4'e bölmemiz lazım. 16'yı 4'e bölersek kaç bütün olur?
8,
Şöyle bak şurada da Evet.
4,
Kaç?
4.
4 tane bütün elma olur değil mi? Sen elmayı seviyor musun?
Seviyorum.
Elmayı seviyorsun. Elmada ne var?
Vitamin.
Vitaminler ne yapıyor?
Böyle vücut hastalıklardan koruyoruz.
Hastalıklardan korunuyoruz değil mi?
Koruyoruz.
Vitaminleri alarak bol bol ne yapmamız lazım? Meyve yememiz lazım değil mi?
Lazım.
Özellikle elmayı nesiyle yememiz lazım?
Kabuğuyla.
Kabuğuyla yememiz lazım değil mi?
Bir de bizim eski sınıfımızda anaokulunda bir yere yazmışlardı. Elmaya hayır demeyin demişlerdi.
Evet, hayır, hayır demiyoruz değil mi biz hiçbir şekilde?
Evet.
Evet, ne elmaya ne armuda. Bu neymiş? Yumurta. Evet, yumurtaya hayır diyor muyuz? Evet, yumurta da aynı şekilde. Bakalım sayalım mı?
Evet.
Sayalım. 1, 2, 3, 4.
1, 3, 4,
Sayı 4, 8, 2,
8, 12, 16, 20.
20. 20 tane çeyrek yumurta. 20 tane çeyrek. 20'yi ne yapmamız lazım? 4'e bölmemiz lazım.
5,
Aferin. 5 tane bütün yumurta. Bunu buldum. Hemen buraya bakalım. Kaç tane çeyrek armut var? Bakalım sayalım.
12,
12 tane, 12 tane çeyrek armut. Kaç tane bütün?
4,
4 tane mi? İyi bakalım. İyi bakalım. Bak iyi bakalım. Dikkat et.
4,
4 tane mi? Bak dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Burası evet.
3.
Evet. Evet.
Ben alt böyle düz gitmiştim de ondan şey olmuş.
Evet. Düz gitmeyeceğiz. Bak böyle yapacağız değil mi?
Yan gidecekmişiz.
Evet. Hemen acele etmeye gerek var mı?
3 bütün.
Evet. 3 tane bütünümüz var.
3.
Şimdi gelelim buraya. Bakalım burada ne varmış? Ne varmış? Ne varmış? Evet. Buradaki evet.
Yine örnek vermiş bize.
Yine örneklerimize devam edelim değil mi? Şimdi burada ne demiş? Aşağıdaki bütünlerin kaç yarım ettiğini örnekteki gibi boş bırakılan yerlere yazınız.
2,
Yani şu bir bütün, bir bütün iki yarım ediyor. Peki şimdi bu bir bütün, iki bütün, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5, 6, 7, 8.
8 tane ne var?
Bütün.
Bütün var. 8 tane bütün varsa kaç tane yarım vardır? Kaç tane yarım vardır?
Dur.
Şöyle, şöyle. Ne yapmamız lazım? Şöyle böldüğümüzde bak yarım yarım oluyor. Kestik. Evet, kaç tane yarım olur? Yapmamız gereken nedir? Bak şimdi şurada hareket ediyoruz. Bir bütün iki yarım. Yani şu iki yarım. 2.
2,
Bu da 2. Evet, buradan bulmaya çalış. 2,
2, 4, 6, 8, 12, 10, ay 10, 12, 14, 16, 16,
10. Bak 10. Kaç tane yarım varmış? 16 tane. Aferin. Evet, evet, aferin Esila'ya. Bakalım buraya. Bakalım buraya. O halde burada armudumuz kaç tane bütün armudumuz var sayalım. 1, 2,
1, 2, 3, 4, 5, 10.
10 tane. Evet, 10 tane armudumuz var. O halde 10 tane armuttan kaç tane yarım çıkar? Kaç tane yarım çıkar? Hemen bir tanesinden 2 yarım çıktığı için ikişer ikişer sayarız.
Hemen 2, 2, 4, 6, 8, 10.
2, 6, 8, 10. Burası 10 sa burası da 10'dur.
10,
O halde kaç tane yarım armut var? 20.
20.
Evet, 20 tane yarım armudumuz vardır.
Umutumuz var.
Veya biz ne yaparız? Burada 2'yi, 2'yi, 2'yi kaçla çarparız?
2,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ile çarparız.
3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 20 oluyor.
2 tane 10 ne yapar?
20.
20 yapar. Evet, ya da bunu yaparız değil mi? Şimdi bakalım buraya. Hemen devam edelim.
Simitlerdeyiz.
Simitlerdeyiz değil mi? Simitler.
2 tane bütün,
2 tane bütün,
4 tane yarım.
4 tane yarım. Peki buraya bak, limonlara bak. Kaç tane bütün limon? Hemen say.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2, 3, 4, 5, 6, 9 tane, 9 tane bütün limon ve kaç tane yarım?
Yani bütün limon.
Hemen yarım deyince ne yapacağız? Biz hani yapıyorduk. 9, 9.
10, 9, 9, 10, 8,
Evet, 18. O halde nedir? Hemen 2 katı oluyor değil mi?
10,
2 katı oluyor. 18 yarım limon var değil mi?
18, 10 var.
Evet, 9, 9, 18.
18,
2 tane 9, 18. Bak, çünkü 2 ile çarpmış oluyoruz değil mi? Yarımda 2 ile çarpıyoruz. Şimdi çeyrekte kaçla çarpacağız? Kaçla çarpacağız?
4.
4 ile çarpacağız değil mi? Evet. Burada kaç tane bütün elmamız var? Hemen Esila hemen.
Bütün elmamız mı?
Evet. Evet.
6.
6, 6. O halde hemen 6, 6.
6, 6, 12.
Aferin, aferin. Evet, devam ediyoruz. Hızlandık, hemen hızlandık. Hızlandık ama yalnız burada nereye geldik?
Hızlanmayalım.
Bir bütün pizza, 4 tane çeyrek pizzadır. O halde kaç tane bütün ekmek var burada?
2,
2 tane bütün ekmek var. 2 tane bütün ekmekte, 2 tane bütün ekmekte kaç tane çeyrek, çeyrek, çeyrek vardır?
4, 4.
Bak karıştırmayalım.
Çeyrek, ha, çeyrek.
Artık çeyreğe geçtik. Çeyreğe geçince kaç tane oluyor?
Çeyreğe geç.
Her biri 4 oluyor.
4, 8.
4, 8, 8 taneymiş değil mi? 8 tane çeyrek. O halde burada çeyrek deyince 4 ile çarpıyoruz. 2 tane 4 ne yapar?
2 tane 4, 8.
8. Evet. Şimdi bak burada bütün bir simitimiz var. Bütün bir simit. Kaç tane bütün simit var?
3,
3. 3 tane bütün simit. Biz bunları çeyrek dediği için kaç tane çeyrek çıkar dediği için ne yapmamız lazım? Çeyrekte kaç tane vardı? 4.
4.
4 ile çarpmamız lazım. 4 ile neyi çarpıyoruz?
Yapıyoruz.
3 taneyi çarpıyoruz.
Çarpıyoruz.
O halde 3 tane 4.
12.
Evet, 12. Aferin, Evet, 12, 12 yapıyor değil mi?
Siz yapmadan önce siz diğersindeyken ben onları yapıyorum.
Aa, öyle mi?
Evet, onları ben yaptıktan sonra <laughs> söylediğimde ben yapıyorum.
Peki kaç tane bütün pastamız var? Kaç tane bütün pastamız?
4.
4 tane bütün pastamız. Kaç tane çeyrek vardır?
Kaç tane çeyrek vardır?
Ne yapıyoruz?
4, 2,
Hemen, hemen, hemen. Bak hemen bak bunu 4'e. Bunu biliyoruz.
4, 4'ü, 4'ü, 4'ü çarpacağız.
Evet, evet. 4 ile 4 çarptık. 4 kere 4.
16.
Aferin, 16. Doğruymuş. Bak doğru çıktı. Evet, alkışlıyoruz kendimizi. Şöyle bir alkışlıyoruz. Güzel güzel. Evet, burada kaç tane çikolata var? Ben çok severim çikolatayı.
Ben bazen hiç sevmiyorum.
Sevmiyor musun? Kaç tane var burada? Kaç?
Tam kaç tane var? 5.
5 tane var. 5 tane. Peki 5 taneden kaç tane çeyrek çıkar acaba? Kaç tane çeyrek çıkar?
Kaç? 5 ile 5 ile kaçı çarpıyoruz?
Neyi çarpıyoruz?
4'ü çarpıyoruz.
Evet, 5 kere
5 kere 4 20.
20. Doğruymuş. Evet, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Peki burada kaç tane kurabiye var? Kaç tane kurabiye var? 1, 2, 3, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12,
6 da burası. 12 tane kurabiye varmış. 12 tane kurabiyeden kaç tane çeyrek kurabiye olur?
7,
Kaç tane çeyrek kurabiye olur?
10, ay ne?
Nasıl yapalım? Bak şöyle yapalım. 12'nin 4 katını alalım. 12.
12, 12, 12 daha, 12, 12 daha, 24, 4, 4, 4, 24, 24, 1, 20, 20, 40,
12 daha kaç yapar? 24. 24. 24 daha. Bak 20'yi ayır. 4'ü de ayır. 20, 20, 40. 4, 4.
8, 48,
Ne yaptı? 40. Aferin, 48'miş. Evet, böyle de yapabiliriz veya 12'yi ne yaparız? Daha kolay bir şekilde 4 ile çarparız değil mi?
L,
4 ile çarparız. Çarpmayı bunu gördük değil mi? 4 kere 2 8.
4 kere 2, 1, 4.
4 kere 1 4. Evet, 48'miş. Çok güzel gidiyoruz. Evet Esila. Aa, burada ne diyor? Bütünün yarısı ve çeyreği ile ilgili ne yapmış? Şekiller vermiş değil mi?
Aa, anladım.
Bakalım.
Yani burada böyle şey onun yarımı olmayan ya da çeyreği bilen olmayanları işaretleyeceğiz değil mi?
Evet, evet bakacağım. Bakalım şimdi ne demiş burada? Ne demiş? Aşağıdaki şekillerden yarısı boyalı olanlar işaret. Yarısı boyalı olanlar. Bu yarısı boyalı mı?
Evet.
Evet, işaretleyelim. Şöyle işaretleyelim. Bunun yarısı boyalı mı? Hayır. Bunun yarısı boyalı mı?
Evet.
Bunun yarısı boyalı mı?
Evet.
Demek ki bunlar yarı yarıya eşit. Bakalım doğru muymuş? Evet, doğru yapmışız. Peki burada diyor ki çeyreği boyalı olanları işaretleyiniz demiş.
Hı hı.
Çeyreği. Şimdi çeyrek deyince 4 tane de bir tanesi. Bak burada 1, 2, 3, 4 bir tanesi boyalı.
3, 4, Evet, bu doğru.
Evet, doğru. Burada yanlış.
Yanlış.
2 tanesi boyalı değil mi? Burada yanlış.
Yanlış.
Bu doğru.
Doğru.
Bakalım doğru mu?
Evet, doğru yapmışız. Doğru yapmışız. Çok güzel gidiyoruz.
Gitme.
Şimdi hemen yukarı doğru gidelim bakalım.
Ben alta mı gideceğim?
Oo, oo. Evet, şekillerde iki eş parçaya ayırınız.
Ne ayırınız?
Şekillerin yarısını boyayınız demiş.
Yalnız. Biz boyamayacağız, çizeceğiz.
Evet, çizeceğiz. Yani burada çizme işlemini nereden yapabilir? Şöyle yapılabilir mi? Olmaz. Böyle yapılır mı? Şuradan yapılabilir mi?
Evet, oradan aşağı.
Evet, buradan aşağıya doğru yapılabilir, değil mi? Bakalım şöyle yukarıdan aşağıya doğru çizmiş olalım. Oo, evet, çizdik. Başka nerede yapabiliriz?
Buna bakalım.
Başka, evet, ona bakalım değil mi? Buna bakalım. Daha şuradan hemen şeklimizi buradan itibaren çizebiliriz. Peki buradan böyle çizebilir miyiz?
Evet. Evet.
Çizebiliriz. Bak çizdik. Bak bakalım doğru muymuş? Evet, doğru yapmışız. Bunda doğru. Aa, bu fark etmez. Öyle veya böyle bölmüş. Evet, bunu da aynı şekilde bak.
İstersen böyle de yapabiliyorsun.
Evet, böyle de yapabiliyoruz değil mi? Bak böyle buraları ne yapmışız? Boyamışız. Bak buraları şöyle boyamış değil mi? Evet, şuradan bölmüş. Biz yukarıdan bölmüştük ama buradan bölmüş.
İnşallah.
Evet, buralarda ne yapıyoruz? Boyamış oluyoruz. Bak boyadık. Gelelim buraya. Evet, ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Var.
İki eş parçaya ayrılan şekilde örnekteki gibi çizgi çizerek dört eş parçaya ayırınız. Şekillerin çeyreğini boyayınız. Dört eş parçaya ayırmış mesela burada bir tanesi boyamış. Şimdi bunu ne yapalım? Ne yapalım?
Bunu böyle bir şey yapalım mı?
Bakalım.
Böyle bir işaret yapalım mı?
Evet, yapalım. Şuradan mı yapalım?
Evet, oradan.
Buradan yapalım. Kaç oldu? 4 eş.
Evet.
Hangisini boyayalım? Burayı, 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 burayı.
Yukarıya şuraya böyle.
Oraya boyayalım. Tamam, burayı boyadık. Çok güzel. Evet, burayı boyadık. Bak, 4 tane de bir tanesi boyadık. Burası çeyrek oldu. Burası 2 çeyrek. Burası 3 çeyrek.
Çeyrek, burası 4 çeyrek.
Burası 4 çeyrek. Şimdi bunun için nereye boyama yapmam lazım?
Yukarıya.
Burası mı?
Evet, oradan aşağı.
Evet. Aşağıya. Evet.
O da aynı yerde olsun, köşede olsun.
Bu da köşede olsun değil mi? Böyle olsun değil mi? Evet. Çok güzel oldu. Evet. Burada nereden yapalım? Şuradan mı yapsam olur mu?
Olmaz.
Şuradan şöyle
Olmaz. Sadece onun tam ortasından.
ortasından değil mi? Ortasında olmazsa, eşit olmazsa olmuyor değil mi? Bak 4 tane eşit parçaya burayı boyayalım değil mi?
Evet. Onda da en yukarını boyayalım.
Burayı boyamış olalım. Şöyle boyayalım. Tamam, çok güzel oldu. Bak evet, çeyreklerini boyamış olduk. Aferin Esile'ye. Evet, geçtik. Şimdi yarım ve çeyrek konusunda nereye geldik? Yine başka bir yere gelmiş olduk. Bakalım ne diyor burada? Aşağıdaki bütünleri iki eş parçaya ayırınız. Bir eş parçasını boyayınız demiş.
Eş.
Evet, kaç eş parçaya ayırınız demiş? İki eş parçaya ayırınız demiş, değil mi?
Ayrıldı demiş.
İki eş parçaya ayıralım mı?
Ve bir eşini boyayın demiş.
Evet, iki eş parçaya ayıralım mı?
Evet.
Buradan mı ayıralım? Şöyle mi ayıralım? Nasıl ayıralım? Şuradan mı?
Yukarıda önce dediydin. Heh, orada.
Buradan dediğim yerden ayırdık ve boyayalım. Ne tarafı boyayalım?
İstediğin yerden boya.
Bu tarafı boyayalım değil mi? Bu tarafı boyamış olalım. Burayı boyadık. Bakın doğru mu? Doğru. Evet. O taraf.
Sadece o tarafını boyamış.
Fark etmez. Fark etmiyor. Bunu nereden yapalım? İki eş parçaya bölelim.
Şuradan.
Buradan bölelim. Tamam. Hangi tarafı boyayalım?
Şu taraf.
Bu tarafı boyayalım. Sağ tarafı, sol tarafı diyebilirsin. Boyadık.
Sağ.
Bunu neyle bölelim?
Böyle düz böyle bölelim.
Yan, yan, yana doğru bölelim.
Evet, yana bölelim.
Tamam. Ne tarafı boyayalım?
Alt.
Alt tarafı boyayalım. Tamam. Böyle boyayalım. Böyle böyle boyadık. Tamam. Güzel oldu. Bunu neyle yapalım?
Üstten.
Üstten, üstten, üstten böldük.
Evet.
Tamam. Çok güzel oldu. Evet.
Sol.
Sol tarafı boyayalım. Burasını boyadık. Evet. Bak burada ne demiş? 4 eş parçaya ayırınız ve 4 eş parçadan çeyreğini boyayınız demiş, değil mi?
Üç parça ayırın. Çeyrek.
Evet, bakalım acaba doğru mu?
Evet.
Şimdi 4 eş parçaya bölmek için buradan düz.
Düz.
Başka nereden yapalım? Şurası, şurası, burası.
Bir de şuradan.
Ha, tamam, buradan aferin. O zaman eşit oluyor değil mi?
Evet.
Peki eş parça için neresini boyayalım? Burasını boyayalım.
Buraya, oraya.
Tamam, burayı boyadık. Burada şimdi neyle bölelim? Şöyle mi bölelim? Çapraz mı bölelim?
Öyle bölmeyelim. Yukarıdan aşağı.
Yukarıda aşağıya yandan bölelim.
Bir de yandan. Evet.
Ve burayı boyayalım.
Evet.
Oldu.
Evet, oraya boyayalım.
Çeyreklerini boyadık. Şimdi burayı
Böyle düz gitsin.
düz gitsin.
Ve yan.
Yan gitsin.
Ve üstünü boyayalım.
Ve burayı boyayalım. Burada
Böyle gitsin, düz gitsin.
düz gitsin yukarıdan aşağıya.
Bir de yan gitsin.
Bir de yan gitsin.
Ve üstünü boyayalım.
Üstünü boyayalım. Burayı boyadık. Çok güzel. Evet. Bunları yapabiliyoruz değil mi?
Evet, çok kolaylarmış.
Yapabiliyoruz. Kolaylar mı? Kolaylar mı?
Evet.
Bak ne diyor? Aşağıdaki şekillerin yarısını örnekteki gibi ayırınız demiş.
Gibi.
Yani şöyle ayırınız demiş yarısını. Şimdi biz bunun yarısını nasıl ayırırız acaba? Bak şimdi burada eşit vermiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 5, 6, 7, 8.
Bu tarafta da 8, 8,
8, 8, 8, 8, 10, ay, 10, 6.
16. Evet 16. 2 tane 8. 8 kere 8 değil. Bak 8, 8.
Yani 10, 6.
Hakem dedi.
Penaltı.
Evet. Şimdi bak burada bunu eşit bir şekilde yarısını ayırmak için ne yapabiliriz çocuklar dediğimizde ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz?
Evet, evet, evet. Bak ne yapabiliriz? Nasıl ayırabiliriz sence? Ha?
Sence nasıl ayırabiliriz?
Evet.
Şimdi eşit eşit olması gerekiyor. Bakalım burada şöyle ayırmış. Bak böyle değişik bir şekilde, yani tam böyle eşit bir şekilde olmuyor. Ayırmak için kaç tane var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14.
10, 1, 2, 3, 14.
Demek ki 7 tane, değil mi?
Hı hı.
7 tanesini alacağız ve 7 tanesi üzerinden ne yapacağız? Ayırmış olacağız. Bak şimdi burada şöyle almış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada şöyle gösterelim sana. Şu şekilde ayırmış bak.
Ayak şeklinde gibi bir şey.
Evet, ayak şeklinde. Yani 7 tane buraya almış, 7 tane buraya almış. Şimdi burada kaç tane var sayalım. Sayalım mı?
Evet.
1, 2, 3
1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 15, 15, 16, 17, 18.
ve burası 5 ise 10, 15, evet, 18. 18'in yarısı kaçtır?
18'in yarısı da 10, 10, 9, 19, ay, ay, 10, 9,
9. Kaç? Hayır, 19. 18'in yarısı. 9. 9. Hani ne demiştik? 9, 9, 18.
9, 18,
18, 9. O halde bunu 9 tane 9 tane ayıracağız. Bak şimdi 1. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
6, 7,
Böyle bir tane ayırabiliriz, değil mi?
evet.
Şöyle ayıralım. Ayırdık. Böyle 9 tane ayırdık. Daha sonraki geri kalanları da yine 9 tane ayırmış oluyoruz. Değil mi böyle?
Evet.
Evet. Bunları da aynı şekilde ayırabiliriz.
Evet, onu zaten hiç söyleyeyim size.
Bu, evet.
Yani şurayı şöyle bölelim, orayı da öyle bölelim. Yapalım.
Şurada şöyle bölebiliriz diyorsun, değil mi?
Evet. Evet.
Evet, tamam.
Böyle.
Burayı nasıl bölebiliriz sence? Bir bak bakalım.
Alttan.
Ama çeyrek diyor burada. Bak burada evet çeyrek diyor.
Ha, çeyrek.
Burada çeyrek dediği için nasıl bölmemiz lazım gelebilir acaba? He? Şimdi çeyrek dediği için 4'e bölmemiz.
Ben bunu buldum.
Bakalım kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
10, 8, 9, 10, 11, 12.
12'nin yarısı
12'nin yarısı 10, ay 6.
6'nın yarısı
6'nın yarısı 3.
3. Yani bu şekilde çeyreği deyince bu şekilde ne yapabiliriz? Örnek olarak bak böyle vermiş çeyreği. Ne örnekteki bu ayırınız. Bakın bunun çeyreği. Bak 1, 2, 3, 4.
4, 3, 4.
1, 2, 3, 4 değil mi? Bu nedir? O halde bu demek ki çeyreği olmuş oluyor.
Muş olabilir. Bir kontrol edelim.
4'e bölmüş oluyoruz. Evet. Kontrol edelim. Buradan ayırmış. Fark etmiyor.
Fark
Ya böyle ayırabiliriz ya böyle. Peki burada çeyreği deyince bakalım. Çeyreği deyince Nasıl ayırabiliriz?
1,
1, 2, 3, 4.
2, 4.
Bak burası bir çeyrek, değil mi?
Evet.
Burası da başka bir çeyrek olmuş oluyor, değil mi?
Çeyrek.
Bak şöyle.
Ve
Çünkü bak 1 çeyrek deyince ne anlıyoruz? 4'e bölüyoruz.
bölüyoruz.
4'e bölüyoruz ve bir tanesini alıyoruz, değil mi?
Ve geriye 3 kaldı. Bir kontrol etseydik.
Evet, bak buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Devam. 10, 15, 20.
10, 15, 20.
Evet, 20'yi ne yaparız? 4'e bölersek, 4'e bölersek ne olur?
Bölersek, 4'e bölersek,
Evet, 20'yi 4'e böldük.
de bölündük.
4'e böldük. Kaç çıkar?
4, ay 5.
Kaç çıkar? 5 çıkar, değil mi? 5 çıkar. O halde biz bunu kaç kaç bölmemiz lazım? 5, 5 bölmemiz lazım.
Kaç? 5 lazım.
Bir tanesi çeyrek yapıyor, değil mi? Bir tanesi çeyrek. Bak buraya bölmüş, değil mi? Evet, devam edelim bakalım diğer sorularımıza.
Tamam.
Problemlerimize. Evet, problemlerimizde ne yapacağız? Yapacağız. Daha sonraki dersimde devam etmek üzere. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.